Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Fonksiyonun tanım kümesi kavramını iyi anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Bence bu soruda çok güzel şekilde artık anlayabileceksiniz ve açıklama kısmına şu an unutmadan da yazayım kanalın adını. Eğer anlamadıysanız Kuzey Kampüs kanalı Kalkülüs 1 oynatma listesinin en başında fonksiyonları çok güzel bir şekilde anlatıyor. Aman kalkülüs, üniversite falan demeyin. Yani adam YKS videoları çeken bir adam. Eski videoları YKS üzerine zaten, şu an üniversite üzerine kurulu bir düzeni olsa bile yani fonksiyonları gerçekten çok güzel anlatmış. Özellikle tanım ve değer kümesi videolarını izlerseniz oturacağından eminim. Mesela orada f artı gx ile fx artı gx arasında önemli bir farka değiniyor. Yani bunlar tamam eşit ama tanım kümelerinde bir farklılık var. Hadi o da size sürpriz olsun videoyu izlediğiniz zaman. Şimdi ben size burada başka bir şey anlatacağım. Burada şekildeki gibi fonksiyonlar verilmiş. Buna göre fx artı gx fonksiyonu f ve g'nin tanım kümelerinin birleşimidir demiş. Fx üzeri 4 artı g üzeri 4 falan filan. Ya bir şeyler demiş. Şimdi inceleyeceğiz soruyu. Arkadaşlar bir kere fx dediğim fonksiyon kök x artı 1. Gx dediğim fonksiyon kök içerisinde 9 eksi x kare. Fx artı gx nedir arkadaşlar? Fx artı gx bu ifademiz kök x artı 1 artı 9 eksi x karedir. Ve fark ettiyseniz bu fonksiyonda ben kümeye baktığım zaman bakın x burada ne olması lazım? Eksi 1'den büyük eşit olması lazım. Burada ise eksi 3 ile 3 arasında olması lazım. Şimdi bu ikisini birleştirince ancak ben bir sonuca ulaşabilirim. Bu sayede bir şeyler yapabilirim. Ama burada şöyle bir fark var. Ona da değinmek istiyorum. Mesela fx artı gx dediğim şeyle f artı gx dediğim şeyler arasındaki farka değineceğim aslında ama şu an o kadar önemli değil. Sadece şunu görmenizi istiyorum. Tanım kümesine zaten birazdan değineceğiz. Bakın burada bir tanımsızlık yapan noktalar var yani, değil mi? Onu görebiliyorsunuz. Onu gördüğünüze göre bir kere f ve g fonksiyon tanım kümelerinin birleşimi mi bu? Hayır, tabii ki de birleşimi değil arkadaşlar. Neden değil? Çünkü siz x değerini atıyorum burada ne girin? Eksi 2 girin. Eksi 2 girdiğiniz zaman fark ettiyseniz fx fonksiyonunuz tanımlı olmazken gx fonksiyonunuz tanımlı olacak ve bu ikisini siz toplayamayacaksınız. Tanımsız bir fonksiyonla tanımlı bir fonksiyonu toplayamazsınız. O yüzden iki tane kümenin de kesişimi size fx artı gx fonksiyonu tanım kümesini verecektir dostlar. Tamam mı? Bakın bu çok önemli. Çok önemli bir bilgi. Ona kesinlikle dikkat edin. Tamam. Şimdi f üzeri 4x artı g üzeri 4x fonksiyonun tanım kümesi nedir? Gelin onu da inceleyelim beraber.
F üzeri 4x artı g üzeri 4x. F üzeri 4x nedir arkadaşlar? X artı 1'in karesidir değil mi? Artık mutlağa ihtiyacımız yok. Çünkü zaten bir kez kare aldığımız zaman evet mutlak oldu. Sonra onu bir daha kare aldığımız zaman mutlak zaten pozitif bir şey olduğu için tekrar mutlak yazmamıza gerek yok. G üzeri 4x'i de aynı muhabbet olacak o yüzden 9 eksi x karenin karesi olacak. Ve fark ettiyseniz bu yeni ifademizde tanımsız bir nokta yok. Bakın normalde f ve g fonksiyonunun tanım kümelerinin birleşimidir demiş değil mi? Yani bakın işte x eksi x büyüktür eksi 1, eksi 3 ile 3. Hayır abi, birleşimi falan yok. Kesişimi bile yok. Çünkü burada tanımsız yapan bir nokta mevcut değil. Tamam mı? Tanımsız yapan bir nokta mevcut olmadığı için bir sorun yok. Ama dikkat. Eğer fonksiyonum şöyle olsaydı. Fx artı gx'in yok şöyle diyelim. Şöyle diyelim. F artı gx'in dördüncü kuvveti olsaydı işte o zaman işin rengi değişirdi. Çünkü f ile g'yi toplayın arkadaşlar. Bakın bu sefer şöyle olacaktı. Kök 9 eksi x karenin dördüncü kuvveti olacaktı. İşte burada bahsedilen ifade bu olduğu için burada hala fark ettiyseniz tanımsız yapan noktalar var. Çünkü sen bunun karesini alacaksın. Bunun karesini alacaksın. Bir de ne olacak? İçinde işte 2 çarpı kök x artı 1. Ya böyle şeyler binom açılımında hala köklü ifadeler kalacak yani değil mi? Ve oradan yine tanımsız yapan ifadeler gelecek. O yüzden dikkat edin. Bakın f artı g ile fx artı gx arasındaki ince nüanslardan birisi bu. Videoda da çok güzel anlatıyor. O videoya bakabilirsiniz. Konu anlatım kanalı olmadığı için çok değinmek istemiyorum. Ama bu kısım gerçekten çok önemli bir kısım. Tamam mı? O yüzden birleşimi midir? Cık, hayır. Bakın tanımsız yapan bir nokta artık mevcut değil. Şimdi gelelim şuna. Fx fonksiyonu tanımsız yapan sadece bir nokta varsa f of x fonksiyonu tanımsız yapan yine sadece bir nokta olmalıdır. Kesinlikle doğru mu? Şimdi fx'e iki farklı şey vermek istiyorum. Bir fx dediğim ifade 1 bölü x olsun. Bir de fx dediğim ifade 1 bölü x eksi 1 olsun. Bakalım nelerle karşılaşacağız. F of x'i bulsak yeter. F of x nedir arkadaşlar? Fx gördüğümüz yere yine 1 bölü x yazacağız. X gördüğümüz yere 1 bölü x yazacağız. 1 bölü 1 bölü x'ten cevabım x gelecek. Ve fark edersiniz ki ilk başta x eşittir 0 noktasında tanımsız olan şey şimdi x eşittir 0 noktasında tanımlı gibi duruyor. Ama yanlış. Bakın bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir adam var. Bir adamın size kargoyu vermesi lazım, tamam mı? Siz kargoyu aldıktan sonra yemek yiyeceksiniz, tamam mı? Yemek masası da burada kurulu. Siz kargoyu almadan yemek yiyemezsiniz. Değil mi? Aynı şekilde eğer tanım kümesinde x eşittir 0 yoksa, yani burada kargo yoksa, burada x 0 tanımlı olsa bile o sayılmayacaktır. Tamam mı? Çünkü sebep sonuçtan önce gelir arkadaşlar. Burada en içteki fonksiyon fx olduğu için fx fonksiyonunun tanım kümesine göre yorum yapmak lazım. Tamam mı? Bu dikkat edilmesi gereken ilk numaralı şey, bir numaralı şey. Tamam. O yüzden bir kere x eşit değildir 0 olacak. Burada x çıksa bile. Tamam mı? İkinciye gelelim. F of x'i yine alalım arkadaşlar.
1 bölü 1 bölü x eksi 1 eksi 1 olacak bu sefer. Ve bunu düzenlersek 1 bölü 1 eksi x artı 1 bölü x eksi 1'i de yine yukarı atalım. Aşağıda ne kalacak arkadaşlar? X eksi 1 bölü 2 eksi x olacak değil mi? Bakın burada da tanımsız yapan yeni bir ifade geldi. X eşittir 2 noktası. Başlangıçta tanımsız yapmıyordu ama burada yapıyor. O zaman bakın ifademde ilk başta bir tane tanımsız yapan nokta varken, bir tanımsız nokta varken şimdi ikinci nokta geldi. Yani başlangıçta bir tanımsız yapan nokta var diye f of x'e de yani şu bileşke fonksiyonda da illa bir tane tanımsız yapan nokta olmak zorunda olmayacaktır. O yüzden ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur denildiği zaman cevabımız A seçeneği olacaktır diyelim. Tamam. Bakın bu ilk sorumuzdu. Diğer soruları da ard arda yükleyeceğim. Çünkü fotoğraflar kısmında depolama alanım yeterince yok. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bana en iyi bu şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.